Herkese günaydın arkadaşlar. Evet, herkese günaydın. Saat şu anda altı buçuk. Evet. Ee, bugün okul vlog çekebilmek için e, yaklaşık bir saat erken uyandım. Artık cidden okula hiç hazırlanmadan <laughs> gidiyorum. Sadece elimi yüzümü yıkayıp kahvaltı bile yapmayıp gidiyorum. O yüzden saat yedi buçukta uyanabiliyorum. Ama bugün video falan çekeceğim. Daha estetikleştirmeye çalışacağım günümü. O yüzden altı buçuk gayet ideal bir saat bence uyanmak için. Tabii ben video çekeceğim için öncesinde altı yirmi gibi bir alarm daha kurmuştum. Normalde altı yirmide uyandım yani. Ve şu an diğer dehşet uykum var. Bugün sizlere bir sabah rutinim vlog çekeceğim arkadaşlar. Ee, okuldaki normal bir sabah rutinimin nasıl geçtiğini, sabahları ne yaptığımı, nasıl hazırlandığımı falan çekeceğim. Bu videoyu cidden çok seviyorsunuz. Gerçekten. Ne, bak nedenini anlamıyorum neden bu kadar fazla sevdiğinizin ama herhalde daha samimi olduğu için hoşunuza gidiyordur diye tahmin ediyorum ben. Hani normal şartlarda eğer bir arkadaşım beni bu saatte arasa sabah, beni uyandırsa, sonra bir de e, beni bu halde görmek istese hayatta telefonu açmam. Suratına falan kapatırım. Belki gerekirse engellerim yani. Yüzümden şiş şu an, lekelerim var. Kapatıcım yok. E, dudaklarım çatlak. Saçım. Saçım nokta yani. Yapacak bir şey yok. YouTuber olmak zor iş, samimiyet gerektiriyor. Oo, TikTok varmış. Bunlar bitti sanmıştım. Bunlar TikTok mini bu arada. Çok seviyorum bunları. Babam ne zaman yurt dışına gitse getiriyor. Ben bir ışığı açayım bir dakika. Sabahın köründe neden bu kadar enerjik olduğumu da bilmiyorum. Normalde böyle olmuyorum yani. Plaklarımı da çıkardım bu arada. Onları şimdi yıkadım. Evet, dişlerimi de fırçaladım. Neyse, bu arada niye bu kadar erken uyandım hakkında hiçbir fikrim yok yani. Videoyu daha rahat çekeyim diye uyandım da hava da yeni yeni aydınlanıyor. Diş macunu almak için yukarı çıktığım zaman gördüm. Yoksa şu an hiç panjur açasım yok yani. Birazcık enerji toplamak istiyorum. O yüzden bir şarkı açacağım. Şu an tam bu şarkı gibi hissediyorum gerçekten.
I threw a wish in the well. Don't ask me, I'll never tell. I looked to you as it fell.
Yatağımı toplayacağım. Atlayasım geldi. Atlasam mı ki? And all the other boys try to chase me. Like sugar on
Like sugar.
Evet, yatağımı topladım böyle. Gayet ayarında. Buradaki şey hiç hoşuma gitmiyor. Çok çirkin duruyor. Ama bakın şu resmi ben çizmiştim. Bu resmi ben kaçıncı sınıftayken çizmiştim ya? altıda falan çizdim galiba. Ve bence altıncı sınıf bir kişiye göre gayet güzel bir tuval çalışması olmuş. Normalde ben önce kıyafet, sonra makyaj, sonra saç yapan bir insanım. Ama şu anda e, ilk önce makyaj yapasım geldi. Bizim okul makyaj konusunda bana karşı, bana karşı çok katı. E, o yüzden çok fazla makyaj yapamayacağım. Direkt makyaj yapmayacağım yani. C C krem süreceğim sadece. Bir de kirpiklerimi kıvırırım. Öyle. Şimdi birazcık dedikodu yapacağım arkadaşlar. İşte bakın, bizim okulda kızlar cidden makyaj falan yapıyor. Gayet okey yani. Hani eyeliner süreni bile gördüm ben. Altına siyah göz kalemi çekeni bile görüyorum. Protez tırnak falan her şeyi de görmezden geliyor, tamam mı? Ama ben, ben e, bir gün işte şey olmuştu. Pazartesi günü işte yine makyaj ve kıyafet kontrolü falan vardı. Allah'ım bakın ben formamı giymişim, tamam mı? Çok güzel bir şekilde. Ee, üzerime ceket attım. Formamı içimde gösteriyorum hani geçerken. Makyaj Allah belamı versin yapmadım. Gerçekten sadece birazcık kapatıcı sürmüştüm. O da hani kapatıcı ya, kapatıcıdan ne olacak? Yemin ederim rimel yok. Ne bileyim işte dudak kalemi falan hiçbir şey yoktu, tamam mı? Hatta ben sonra fotoğrafını çekip anneme attım. Anne Allah aşkına benim yüzümde makyaj var mı diye. Yok, yok abi. Geldiler dediler işte şey. Hatta başta müdür falan fark etmedi bile yani, bir şey demediler. Sonra bir tane öğretmen geldi beni çekti, dedi ki yüzüne makyaj var dedi. Gittiler benim adımı listeye yazdılar. Eğer kimse yapmasa, hani herkesin yüzüne makyaj olmasa ve hani ben yaptığım için, kapatıcı sürdüğüm için bana kızsalar gerçekten asla sesimi çıkarmam. Ama hani okulda göz kalemi süren insanlar var, eyeliner süren insanlar var, tamam mı? Makyaj giderim okula, ne olacak? Bir eksi falan yemiyorum yani. Böyle de okey, gayet böyle giderim. Ama yani sinirim bozuluyor. Neyse şu an çok hafif C C krem sürüyorum. Kapatıcı bile değil bu arada bu, hani kapatıcılığı var ama nemlendirici bir şey daha çok. Kirpime bir şey sürmeyeceğim. Hemen fark ediyorlar. O yüzden birazcık kirpimi kıvıracağım sadece. Ama gözümde galiba eskiden kalma birazcık rimel var. Yoksa yok mu? Eğer yoksa şu an kirpiklerim çok güzel gözüküyor. Yani doğal haline göre. Yok galiba. Ve dudaklarım çok kuru. O yüzden şeffaf bir nemlendirici sürüyorum Kiko'nun. Evet, şu anda yüzüm böyle. Ee, şimdi hemen bir kıyafetimi değiştireceğim. İçimde bir tane crop var normalde. Ama gece hava soğuk oluyor. Bir de sabah uyanamıyorum hava soğuk olduğu için. Yataktan <laughs> kalkamıyorum. O yüzden üzerime böyle bir şey geçirdim. Şimdi bir kombinimi yapacağım hemen. Sonra saçımı düzleştireceğim ve okula gideceğim. Belki dalga yaparım, bilmiyorum. Bu arada annem de uyandı. Az önce sesini duydum. Annem zaten saat yedi gibi uyanıyor. Ben yedi buçuk gibi uyanıyorum. Üç kardeş olduğumuz için yemek falan yapıyor. Hepimizi uyandırıyor. Annemin de işi gerçekten zor. Neyse. Sabahları hava çok soğuk oluyor ya.
Evet, şimdi hemen kombin yapacağız. E, zaten içime forma giyeceğim. Altıma da siyah bir kot pantolon giyeceğim. Çünkü bu- bugün beden eğitimim yok. Evet, şimdi hemen e, formamı, okul formamı giyeceğim. E, içimde böyle bir forma. Koyu yeşil rengi, evet. Altıma da bu kot pantolonumu Zara'dan almıştım. Çok güzel bir pantolon gerçekten. Yeni aldım bu arada. Beden eğitimi olsaydı daha güzel bir kombin yapabilirdim ama bugün beden eğitimimiz yok. O yüzden dediğim gibi okul formamı giymem gerekiyor. Üstüme de hava soğuk olacağı için bir tane sweatshirt geçiririm. Bir dakika. Evet, o da bu olacak. Böyle beyaz bir sweatshirt. Bunu nereden almıştım ya? Bu güzel bir markaydı ama. Catch. Çok bilindik marka değil. Bunu giyeceğim. O zaman hemen e, bunları çıkartıp kombinimi giyip geliyorum. Şu anda e, tişört, yeni bir tişört, soğuk bir tişört giydiğim için havanın ne kadar soğuk olduğunu tekrardan farkına vardım. Hemen klimamı açtım. Donuyorum bir yandan ama size kombinimi göstermem lazım. Normal formam dediğim gibi böyle. E, altımda pantolonum var. E, hemen buna bir body mist sıkacağım ama sizi şu an body mist'in üzerine yerleştirdim. Şu an çok garip, orada bir şey kurdum ben. Bir dakika göstereyim. Yani <laughs> şu an böyle bir e, <laughs> şu an burada böyle bir düzenek kurdum arkadaşlar. O yüzden <laughs> bunu kaldıramam. E, ama şu body mist'i sıkacaktım. Neyse, bunu sıkmam. O zaman düz. Evet, sıkasım yok. Merhaba yine sıkacağım. Dur, bana, bana dönün bir dakika. Heh. Okula body mist daha iyi gidiyor ya cidden. Sürekli sıkıyorum falan. Zaten çantamda da bir tane e, Bath and Body Works'tan bir güzel bir şey var. Nedir onun adı? Body mist. Bu da güzel. Ama bu çok fresh. Bunu biraz sıkayım. Eksik kalmasın. Dedikten sonra birazcık da parfümden olarak şey sıkasım geldi. Ariana Grande'nin Cloud'unu da sıktım. Tamam, şu an bayağı karışık ve garip bir koku oldu ama güzel kokuyor. Tamam, temiz kokuyorum şu an. Üstüme şimdi asıl e, sweatshirt'ümü giyeceğim. Buna daha... Ne, ay şu bu ne? <laughs> Buna daha kaç gün önce şey sıkmıştım. E, La Vie Belle parfüm sıkmıştım. Ve hala kaldı yani kokusu. Cidden çok kalıcı bir koku. İki alakasız kokuyu birleştiriyorum şu an. Evet. Evet, kombinim böyle. Saat şu anda yedi otuz beş. Tam olarak benim normal günlük hayatımda uyandığım saat. Saçımı ne yapsam ya? Düzleştiresim var şu an, düzleştireceğim. Diplerim geldi ve doğum günüm yaklaşıyor artık. Doğum günü vlog için saçımı boyatacağım. Daha annem babamın bundan haberi yok. Ee, ama izin alacağım yani, verirler herhalde doğum günüm için. Verin lütfen. Dereceyi yüz altmış yapayım. Şimdi bunun ısınmasını bekliyorum. Sonra saçımı düzleştireceğim. Ben saçımı düzleştirdiğim zaman çok çabuk bozuluyor. O yüzden genelde böyle dalga yapıyorum. Ama artık hani bu dalgadan da bıktım.
Evet ve şu anda okul için hazırım arkadaşlar. Şimdi hemen bir kahvaltımı yapacağım. Bu arada annemler falan uyanmış. Onları da birazcık göstereyim. Milana. Günaydın.
Sen, sen de mi çekiyor? Az önce ben de çekiyordum.
Yeni dedik mesela, mesela şeydi.
Hiçbir şey.
Kaymak var, çok güzel. Bal var.
Tam ki aklıma.
Evet, az önce yemeğimi yedim. Ailemle işte kahvaltımı yaptım. Bir tane çikolatalı poğaça yedim ama içinde çikolata yoktu yani. O yüzden Nutella sürerek yedim. Şimdi bugün ders programımıza göre çantamı hazırlayacağım. Coğrafya dersimiz vardı. Almanca dersinde bu arada ısınmaya başladım. Neyse, bunu ekliyorum hemen. Defter zaten aynı. Tarihi çıkartıyorum. Evet. Şimdi hemen çıkmamız lazım çünkü geç kaldık. Ee, ben ne kadar erken uyanırsam uyanayım her seferinde geç kalıyorum ve yine geç kaldık yani. O yüzden hemen çıkmamız lazım. Burada o yüzden videoyu bitiriyorum. Hepinizi çok çok öpüyorum. Başka bir yerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Öpüyorum.